Atlantic City'ye geldik arkadaşlar. Şu an evimizden 20-30 dakika mesafede bulunan Atlantic City, Amerika'nın en tehlikeli 3. şehri. New York'a uzaklığı 2 saat mesafede. New Yorkluların kaçıp burada kumar oynuyorlar hafta sonu, denize giriyorlar. Beach partiler, kasinolar, tam bir eğlence merkezi. Burada bir üniversite de var hatta. Evet, ilk kasinomuz Tropicana. Atlantic City'ye sağ tarafından giriş yaparsanız bizim evden gelirken ilk göreceğiniz büyük kasino Tropicana olur. Olaylar görüyorsunuz, olaylar başladı. Çok tehlikeli bir mahalle burası. Hatta yani biz buraya geldik mi pek arka sokaklara geçmeyiz. Hep beach tarafında, boardwalk'ta ya da kasinoların içindeyiz. Hemen sağ tarafımız zaten beach. Denize girebiliyorsunuz. Kocaman Ocean City gibi bir yer. Ocean City'yi de daha önce gezmiştik. Burası Tropicana'nın köprüsüymüş yani. Şimdi mesela kasinonun altından geçiyoruz. Bak bak manyaklara bak. Gördün mü ne yaptı manyak?
Ne yaptın be?
Vurdu şeye, direğe vurdu. Bak bak bak. Bak manyaklıklar başladı. Görüyor musunuz? Tehlikeli bir yer.
Ne yediriyorlar acaba?
Burada ne yiyorlar ne içiyorlar bilmiyorum. Birazdan polis alır onu ama burada polis de karışmıyor abi. Burada manyak dolu. Bak orada da bir olay var. Bak girmiş polis. Burada bir şey olmuş. Bak polis. Hemen. Vukuat abi. Burada her yer vukuat. Şöyle özellikle arkalara gidersen Harlem. Bu sağ taraf hemen şey okyanus, deniz, beach. Evet. Bir olay daha. Aynen. Bir olay daha. Burada bir şey daha olmuş.
Burada bir şey daha olmuş. 5 dakika içinde 3 tane olay gördük. İki polis arabası, bir manyak direğe kafa atıyordu. Şu bakkallar falan Türkiye'deki bakkallara benziyor, marketlere. Burada erkek izleyicilerimin seveceği tarzdan gece kulüpleri var. <laughs> Burası da Sezar. Sezar'ın hakkı Sezar'a. Büyük bir kasino. Tam burada bir yerde olmuştu zaten o olay. Videosunu atacağım size, göreceksiniz zaten de. Buralarda bir yerdeydi. Biz buraya pek gelmeyi sevmiyoruz. Niye sevmiyoruz? Ne bilelim, biz de hoşumuza gitmiyor çok yani. Gidiyor arada kasinolara geliyoruz, öyle takılıyoruz da. Daha çok Ocean City'ye gidiyoruz biz. Daha sakin, daha relax, daha aile yeri. Gençseniz buraya gelin. 20-30 yaş arası buraya gelip çılgınlar gibi eğlenebilirsiniz. Ama pek arka sokaklara gitmeyin. Ya dolandırırlar ya da kötü işler gelebilir başınıza. Burası da Bally's yani. Bally's de büyük bir kasino. Bu Claridge. Burada geçen senelerde bir arkadaşlarla tepesinde röportaj yapmıştım. Şey arkadaşlar. Work and Travel'cı. Diğer kasinoları da göstereyim. Ocean var. En yenisi bu. Atlantic City'nin en yenisi Ocean. Yanında Wyndham var. Hard Rock var. Hard Rock da çok güzel. Şu an derinlere doğru gidiyoruz. Arka sokaklardayız. Bak.
Çok güzel alışveriş mağazaları var burada. Biz oraya geldik şimdi, birkaç alışveriş yapacağız. Calvin Klein falan, o tarz güzel markalar var. Ucuz oluyor bir de burada. New York'taysanız gelebilirsiniz yani. Bak orada Borgata da buradan gözüküyor ha. Kaçtı, ucu gözüküyordu. Borgata da çok güzel bir kasinodur. Yeni bir otel. Bir olay daha. Bak 5 dakika oldu video çekmeye başladı, bir olay daha. Sola dön istiyorsan buradan. O olayı da görelim. Aynen abi. Burada da bir şey olmuş. Kurtlar Vadisi ya. Kurtlar Vadisi. Ne olmuş burada? Bir şey de gözükmüyor ki. İçeride bir şey var herhalde. Burası da otobüs durakları. New York'tan, Times Square'dan binip gelebilirsiniz yani buraya. Her yerden var da ben New York'tan birkaç kere geldiğim için biliyorum. Şu Greyhound'a iyidir yani. Greyhound'a binip gelebilirsiniz. Evet, burada mağazalar bölümü burası. Atlantic City'nin. Şöyle buradan böyle komple boydan boya bütün mağazalar, bütün ünlü markaları bulabilirsiniz. Geissler, Calvin Klein, Tommy, Nautica, işte bu DKNY, Michael Kors. Hepsi burada vardır. Sezar'ın karşısında şöyle bir yer var. Avcılık malzemeleri, kamp malzemeleri. Öyle bir yer satıyor. Öyle şeyler satıyor. Sezar'ın karşısında tam. Atlantic City'ye gelenler buraya mutlaka girsin. İçerisi çok ilginç bir yer. Çok ilginç bir yerdir. Şömine. Şunlar Amerikan filmlerinde olur hep. Duvarlarında asılıdır. Bir ayı olması lazım ilginç. Bir de geyik vardı. Ha, geyik orada. Bir de ayıyı göstereceğim size. Bir de balıklar var. Başka bir şey göstermeyeceğim. Gelip kendiniz görmeniz dileğiyle artık. Ayı da orada bak.
Are you ready? Bak balıklar da burada. Ayı da burada. Gerçek ayı galiba. İçini doldurmuşlar. İşte buraya Amerikalılar, New York'takiler özellikle New York, Philadelphia'da oturan insanlar hafta sonu denize girmeye, kumar oynamaya geliyorlar, kasinolara geliyorlar. Arka sokakları çok tehlikeli. Amerika'daki bulunan aileler, yani beni dinliyorsa Türk aileler, buraya pek tatil yapmalarını tavsiye etmem ama Ocean City, Cape May, daha ilerisi Wildwood falan, oralar güzeldir. Oralar tam aile yeri. Burada da eğlence yeri, daha çok gençlere yönelik gece kulüpleri falan çok iyidir burada. Little, küçük bir Las Vegas olarak düşün. Kaç tane zaten tehlikeyi gördünüz siz de. Kaç tane polis arabası falan. Hepsini gördünüz. Devamlı burada bir olaylar, devamlı bir hareket var. Yani tipler de pek hayırlı değil çoğu. Şu an turistler var. İyi bir yerindeyim ama arka tarafları çok da tekin değil. Onu söyleyeyim. Boardwalk çok iyidir ama yazın özellikle sahil, beach, işte Boardwalk'u çok harikadır. Beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Instagram'dan takip edin. Videolarımı beğenin. Abone olun kanalıma. Hoşça kalın arkadaşlar. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Yorum olarak yazabilirsiniz. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.